Bundan önce bu kadar büyük salgın, işte İspanyol gribini biliyoruz, o dönem olan bir salgın. Ama o zaman araştırma yetenekleri, iletişim teknolojileri, aşı geliştirme teknolojileri, bunların etkisinin değerlendirmesiyle ilgili olasılıklar çok daha zayıftı. Dolayısıyla bugün elde edeceğimiz sonuçlarla o günkü sonuçları kıyaslamak bile çok başarılı bir sonuç vermeyebilir.
Hı hı.
Yeni bir dünyada yeni bir bela ile karşı karşıyayız. Debeleniyoruz ve bunun çözümünü bulma yolunda gidiyoruz. Şu anda elimizdeki silah da aşı gibi görünüyor. Dolayısıyla önce tabii ki sağlık çalışanlarına yapılmalı. Daha sonra ise vektör olanlara mı yoksa riskli olanlara mı yapılacağı konusunda da çok girmeden bence bilim kurulunun vereceği karara saygı duymalıyız. Bilim kurulu bu kararı verdikten sonra benim beklentim şudur ki bunun gerekçeli karar olmasıdır. Şu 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 kanıtlara dayanaraktan bu kararı verdik olmalıdır. O zaman bütün bilim dünyası da bunun arkasında duracak ve destekleyecektir.
Evet. Bizim yapmamız gereken hekimlerimize, bilim kuruluna, özenle seçilmiş o kurula, orada çalışan, yıllarca bu işe emek vermiş, araştırmaları hala devam eden kişilere güvenmek. Böyle de olacağına inanıyoruz. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi.
Tabii burada bir nokta var Zeynep Hanım, onu da söylemem gerekir.
Buyurun.
Şimdi bilim muhalefetten çıkar. Bir konuya muhalefet etmediğiniz takdirde bilimsel gelişmeyi sağlayamazsınız.
Hı hı. Zannediyorum ama bu muhalefeti bilen insanlar, aynı konu üzerinde eğitimi almış insanlar yapmalı.
Bizler de birçok konuya...
Bize düşen, sıradan vatandaşa düşen bu bilgilere inanmak ve ikna olmak.
Evet, evet, evet.